Selamun aleyküm dostlar. Herkes için her şeyin yolunda gittiği güzel bir gün diliyorum. Ee, bu videomuzun küm- konusu kümesimizdeki son yenilikler ve kümesimizin halihazırda son halini sizlerle paylaşmak istedim. Kümesimizin hemen hemen yüzde seksen beşini e, ızgarayla kaplamış vaziyetteyim. Biliyorsunuz şurada tünek vardı. Tünekleri azalttım. Hayvanların demirde yatmasını ve en azından daha temiz bir halde olmalarını sağlamak için bir takım çalışmalara girişmiştim. Şimdilik ağaçtan çerçeve yaparak demirleri kullanmış oldum. Ama elbette daha ileriki zamanlarda demirden profilden yaptırarak en azından yani telimiz hazır olacak. Çok bir tel maliyetimiz olmayacak. Uygun bir demir denk getirdiğimizde çıkma ikinci el düş öyle kollayacağız. Ve tamamını gayet nizami bir şekilde demire çevireceğim. Çerçeve şeklinde. Kümesimizde tertemiz bir koku var. İşte şu alan kaldı. Bu alana da ilk fırsatta şöyle kum sermeyi düşünüyorum. Hem hep şöyle bitini piresini bir deşerler. Aslında bulabilsem en güzel kül de biraz toz kaldırırlar tabi, o da var. Şu köşeye birazcık daha folluk getirdim. Şöyle rahatça ayağımız temiz bir konumda gezebiliyoruz. Şu anda içlerine bir şey koymadım bu follukların. Ve bir tane de burada boşluk var. Buraya da koyacağım. Ee, kümesin yaylımını önce follukla başlayan bir serüven. Görüntü açısından ve follukları önlerini perdeledim. Aslında ikinci kata da bir yarım perde yapmayı düşünüyorum. Birazcık daha yayılmalarını istiyorum. Yumurta genelde üçüncü katta da oluyor ama fazla olmuyor. Üçe de sıçramaları için bir perde yapamadım. Ee, çıkmaları zor olacak çünkü. Bundan dolayı bu şekilde follukları da böyle devam ettirdim. Damacana suluğumuz da orada.
Gayet tozsuz. Güzel bir işlem oldu. İşte arkadaşlar yavaş yavaş bir şeyler oturuyor. Ama tünek koymamanın bakalım bize artısı eksisi olacak mı? Bunu da zaman gösterecek. Yeni bir işlem. Daha önce yapmadığımız bir şey çünkü. Çünkü <clears throat> ne kadar da tüne isterler istemezler tavuklar göreceğiz. Benim korkum e, follukların içine yatmaları. O zaman bu yaptığımız işlemin hiçbir şey olmaz. Sabaha kadar dışkı yapar. Yapacağı dışkı da zaten folluğun içini pisler. Yumurtayı da otomatikman batırır. Yani istediğiniz kadar ızgara yapın. Bir amaca ulaşamazsınız. Yani işte bundan dolayı bir iki gün gözlemlemem gerekiyor. Bir iki gün gözlem yapmamız lazım ki tavuklarımız tünekte uyuyorlar mı, uyumuyorlar mı? Emin olun bunu görmemiz lazım. Yavaş yavaş hayvanlara bir yol verelim. Dışarıda hafif rüzgar var ama yine de salmak istiyorum. İşte dediğim gibi rüzgar olduğu için kapıyı ittirdi hemen. Oraya da bir şey koyalım. Tünekler burada. Bunları da temizleyip bir yere kaldıracağım. Belki tamamını demirden ızgara yaptığımızda demirden tünek de yapabiliriz. Bu seçeneği de düşünebiliriz. Yakın zamanda bir e, tavuk sayma videosu düşünüyorum arkadaşlar. Net ne kadar tavuğumuz var. Hep birlikte şöyle güzel bir videoyla sayabiliriz.
Direkt dün kümesten çıkan dışkıya atladılar. Bir de daha tel alacağız şu yeşilliğe geçirmek için hayvanlar telle. Çünkü ara ara salarsak başında durmak gerekiyor. Başında durmaktansa küçük bir tel alıp tamamen oraya yayarız. Şu yeşilliği de güzelce yemiş olurlar. Evet. Çektiğimiz vlogda da söylemiştim. Hayvan gübresi, tavuğun gübresi e, toprağı çıldırtıyor yani. Şu geçen yıllar biliyorsunuz toprak or tavuklarımız oradaydı. Ve bu yıl orada çıkan yeşilliği görüyorsunuz. Gayet gür. Çok iyi bir verim yaptı. Yine bu toprağı da bir daha ekimden önce şu tarlamıza yaymayı düşünüyorum. Acayip kabartıyor ve güzel bir sunum ortaya çıkartıyor. Tavukların çoğu köşeye gitti. Orası daha kuytu ve sıcak. Genelde oraya pek gitmezlerdi. Ben de şaşırdım. Şurada gördüğünüz alan dışkıların atıldığı yere yığılırlardı. Bugün koştur koştur köşeye gittiler. Çünkü burası, bakayım, evet, daha sıcak. Şuradaki lohmanları bitirdim. Satışımız hızlı oldu. Bunun içinde zaman zaman görmüşsünüzdür. Şu tarzda astroloporozlar vardı. Onları da elden çıkardık. Geçen hafta hızlıydı biraz. Hem lohman hem horozlar iyi gitti. Bu hafta da civciv çıkımlarımız var. Civciv çıkımlarına göre daha ayırtanlar vardı. Onların siparişleri hazırlanacak civcivler. İnşallah bol çıkım olur da insanların beklentilerini karşılarız. Evet.
yüzde seksen sekiz falan bakıyorum çıkmış. Evet, bir de şöyle bakalım. Şu köşe biraz açık kaldı ama şu an için yapacak bir şey yok. Bir de şu orta kaldı. Hem de koridor olur. Hızlıca yem falan dökerken. Ve ara ara dama, damacanalar, damacana suluklarda ee, yaptığımız karışımlar hayvanlar için işte sarımsak, sirke hep anlatıyoruz. Koruma yöntemleri için. Onlarla veriyoruz. Rahat oluyor. Bu telde durdurmak için bir şey koymak lazım. O aralarda onun işe yarar. Güzel olur bizim için. Kümesimizin. Daha folukların içine hala talaş bulamadık. Kısa sürede talaşı bulup en azından rahatlatmamız lazım. Ben de şu yumurta videomuzda izlemişsinizdir. Katıyoruz e, kutuların içine yumurtaları. Bunlardan serdim şimdi. Elimde bir çok fazlaydı. O da yumurta ilk çıktığında yapışıveriyor da. İnsanların aklına ister istemez bir şey gelebilir. Yazılı sonuçta. Doğallığından kaybetmesin diye. Görüntümüz nereden nereye geldik arkadaşlar. Gayet temiz. Daha fazlası için kanalıma abone olup destek olursanız memnun olurum. Herkese hayırlı huzurlu günler dilerim. Kalın sağlıcakla.